Malum dünyada siyasette, askeri anlamda ciddi bir hareketlilik var. Ve bu hareketlilikte de tam merkez ülke Türkiye. Yani her yere, her yana yetmek durumundayız e, gelişen olaylar nedeniyle. Ama takdir edilecek taraf şu, e, Türkiye bu işleri yürütürken eş zamanlı terörle mücadeleden de zerre e, geri adım atmadan e, çok da büyük bir başarıyla süreci götürüyor. Özellikle ülke içerisinde artık bitti dediğimiz günler çok yakın. Yani defter kapanacak, artık terörle e, iltisaklı hiçbir isim, hiçbir bölge anılmayacak. E, ben hani bu e, bahar döneminin sonunda e, inşallah o sonuca geleceğimiz kanaatindeyim. E, şimdi Irak keza ülkeye yakın bir süreç izliyor Irak'ta da. E, çünkü gerçekten birbiri ardına önemli operasyonlar gerçekleştiriyoruz ve bu operasyonlar dikkat edersen hep artık nokta operasyonlara dönüşmüş durumda. Neden? Çünkü biz hani İran kuzeyine yapmış olduğumuz o harekatlarda hep andığımız bir e, cümle vardı. Artık girip çıkmıyoruz, kalıyoruz diye. İşte bu bana göre her şeyi değiştiren bir hamle oldu, bir doktrin oldu, bir strateji oldu. Ve Gare dahil girdiğimiz yerlerde üst bölgeleri teşkil ettik ve örgütün adeta nefes borusuna oturduk. Özellikle Gara için ben bunu kullanıyorum. Çünkü Irak-Suriye arasında bir geçiş koridoruydu ve yol geçen anıydı. Ama artık o dönem bitti. Onun yerine işte örgüte destek veren ve örgütün e, sözde üst düzey dediğimiz yönetici takımı, evet, bu çapulcu sürüsü e, münferit hareket etmeye başladılar. Büyük bir korku ve panikle. Ama e, dikkat ederseniz aylar süren saha çalışması var. Ciddi bir teknik takip var ve aldığı her nefesi, attığı her adımı takip eden de bir Milli İstihbarat Teşkilatımız var. Bu bütün teröristler için geçerli. Bir tek beklenen an uygun an ve zaman. Yani hiçbir sivilin zarar görmediği, hiçbir hukukun çiğnenmediği ve direkt sonuç odaklı operasyonlar. Şu an biz onu yapıyoruz. Ve emin ol e, burada örgütte ciddi bir panik ve çözülme var. Hem de sözde lider dediğimiz kadroda ve geçtiğimiz gün Süleymaniye'nin güneyinde Asos'a yapılan operasyon, orada etkisiz hale getirilen, kullanılamaz hale getirilen mağaralar. E, devlet e, hep garanti oynuyor. Yani net görmediği hiçbir rakam açıklamıyor ama ben eminim orada etkisiz hale getirilen birçok mahlukat vardır. Bunlar da hak ettiği yeri almıştır. E şimdi e, burada dikkat edersen teröre destek veren yapılar, onlar da büyük bir aciz içerisinde kıpırdayamıyorlar coğrafyada. Bu bahsettiğimiz kişiler e, örgütün üst paye verdiği ve teröre destek verenlerin de pamukta sakladığı kişiler. Yani onların da koruyup kolladığı kişiler. Fakat enteresandır, Kamışlı Suriye, keza e, Rakka, oralarda gerçekleştirilen operasyonlarda çok önemli isimler etkisiz hale getirildi ve bunlar Amerika'nın en kuvvetli olduğu yerler. Ve Amerika'nın bu kişileri özellikle koruduğu, özel koruduğu yerler. Dolayısıyla e, burada hem destek veren de hem de destek alanda ciddi bir panik söz konusu. Ve dikkat edersen hep kritik yerler. Lojistik e, sözde bölge sorumlusu geçtiğimiz günlerde etkisiz hale getirildi.
Evet, evet.
Keza akademi sorumlusu sözde e, o etkisiz hale getirildi. Ve daha da ilginci e, Aşağı bölgede Sincar bölgesinin alan sorumlusu, Mahmur alan sorumlusu etkisiz hale getirildi ve yanındaki e, avane takımıyla birlikte. Ve dikkat et, hiçbir e, sorun ve sıkıntı yok. Yani herhangi bir kişi ben buradan zarar gördüm operasyondan demiyor, di- diyemiyor. Çünkü gerçekten çok titizlikle planlanan operasyonlar. E, bir e, benzeri de işte bu sağlık e, alanındaki sözde sorumludan. Burada bir ayrıntıya daha dikkat çekmek isterim. E, iki bin on yılında örgüte katılan diye.
Evet.
Bakın eldeki piyon takımı bitince e, artık sözde lider dediğimiz kadrolar sahaya sürmeye başlandı ve bu örgüte katılış tarihi doksanlardan başladı. Ardından iki bin, şimdi iki bin onlar. Bu neyi gösteriyor? Eldeki sözde en iyilerini sahaya süren, bir an önce bu durumu atlatmak için örgüt onları da kaybetti. Artık son kozlarını oynuyor. Yani daha yeni katılan e, ve hani piyon takım diyeceğimiz kitleyi sahaya sürmek zorunda kalıyor. İşte bu hem personel anlamındaki örgütün yaşadığı handikapı hem de örgütün geldiği durumu gösteren çok net örnekler. Çünkü e, eminim ben Irak'ta da yakın zamanda çok etkili sonuçlar alınacak ki Suriye zaten ayrı bir denklem, orayı hep konuşuyoruz. Ve bu süpürge harekatı bana göre Suriye'ye doğru da ilerleyecek. Ben az önce onun için özellikle vurguladım nokta operasyonlar diye. Eskiden hatırlarsan yani karakol basmaya gelen, köy basmaya gelen veya o bölgede katliam yapmaya gelen bir çapulcu sürüsüyle yüz yüzeydik. Beşli, onlu, yirmili. Ancak son zamanlarda artık bunu görmek mümkün değil. Çünkü e, bulunduğu inlerden çıkamıyorlar. Örgütün e, vermiş olduğu talimat da bütün o teknolojiyi bir kenara bırakın, tünellerden çıkmayın, sakın kıpırdamayın gibi hani artık o çözülüşün, o gelinen noktanın son şeklini gösteren bir tedbir var. Ama o tedbire rağmen e, biz operasyon yapmayı başarıyoruz. Bakın geçtiğimiz günlerde özellikle Kamışlı'yı onun için örnek verdim. Kamışlı'da ki Amerika'nın en iyi kuvvetli olduğu yerler sözde o Suriye coğrafyasında ve Ayn İsa. Ayn İsa'da gene o bölgeye yeni getirilmiş, daha yedeği hazırlanmadan etkisiz hale getirilen bir örgüt sözde lideri, bölge sorumlusu sözde ve yanında e, koruması ve birkaç terörist daha etkisiz hale getirildi. Ama aynı zamanda e, tünelden çıkarılan ve Türkiye'ye bir saldırıda kullanmak istenen füzeler, Grad füzeleri depodan çıkarıldığı an o çıkaranlarla birlikte etkisiz hale getirildi. Burada Amerika'nın aslında çok büyük bir handikapı var. Anlaması, yaşaması gereken. Ya biz planlamasını yapıyoruz, en iyi yerlerde sok, e, korup, koruyup saklıyoruz ama adamlar ona rağmen operasyon yapıyor. Nereden sızıyor bu bilgiler diye kendi içinde de bir hesaba gitmesi lazım. Ama merak etmeyin, gidiyor. Yani şu an örgütte ve ona destek verenlerde birbirine olan güvensizlik, itimatsızlık ve herkesin birbirine şüpheyle bakışı ve aynı yerde iki gece üst üste geçiremeyişi bundan kaynaklanıyor. Dolayısıyla yeni bir safa, çok doğru bir yere temas ettin ve artık ben ona ince temizlik diyorum. Yani e, artık sözde yılanın başına doğru giden lider kadrolara yönelik operasyonlar. E, ki Kandil'den de gene aldığımız e, çarpıcı haberler var. E, güneye, Süleymaniye Asos bölgesine doğru bir kaçış sözde lider kadroda.
Ve aynı şekilde Mahmur'a, Sincar'a kapağı atmak isteyen ciddi bir grubun, bir güruhun olduğu hep alınan saha bilgileri.
Evet.
Dolayısıyla hani yakın zamanda bir Kandil operasyonu duyarsak şaşırmayalım. Ama tabii bu her şeyin sonu değil. Çünkü hemen güneyde Asos ve Sincar var. Düzeltiyorum. Mahmur ve Sincar var. E, bir an önce temizlenmesi gereken. Ondan sonra Irak'ta artık bu tehdit de bitmiştir. Irak halkı da bayram edebilir. Terör tehdidi kalmamıştır diyebileceğiz. Ee, şöyle geniş çaplı operasyon zaten Irak'ta olacak. Yani bunun ben geçtiğimiz günlerde yapılan iki operasyondan e, dem vurdum az önce. E, Sincar ve Mahmur. Aslında operasyonları bu bölgenin kapısı çalındı olarak algılayabiliriz. Çünkü bu operasyonlar en kritik operasyonlar olacak ve olacak mı olmayacak mı? Bu çok tartışılıyor. Hatta Amerika işi çok farklı yerlere getirmek istedi. İşte yok Birleşmiş Milletler kampı da işte bir e, terörle mücadele değil ama hemen yalanı çürüttük. Ele geçirilen teröristlerin kimlik bilgilerini ve ele geçen silahları paylaştık. Amerika susup oturmak zorunda kaldı. Dolayısıyla bu operasyonlar gerçekten yeni bir safa. Ve bu safhada da şunu da e, öngörmekte fayda var. E, bunlar ince temizlik dediğim harekat ve bunun bir sonrası da artık kalıcı ve son temizlik. E, o da Kandil'den başlar aşağı doğru gider diye değerlendiriyorum ama bunu en iyi karar verecek olan makam şüphesiz silahlı kuvvetlerimiz. Yani sahada bilfiil olan e, silahlı güçlerimiz. Onlar arazide inanılmaz hakim. Hem istihbari hem askeri anlamda. E, zaten hani operasyonlar böyle biz bir anda haberini sunuyoruz. E, zannetmesinler bir tesadüfen gelişen operasyon izleyen ve dinleyenler. Bunlar arkada ciddi mutfak çalışması gerektiren, aylar süren hem de çok riskli operasyonlar.
Evet.
Ama Allah'a şükür kusursuz geldiler bu vakte kadar. İnşallah öyle de giderler. E, çünkü e, dikkat edersen operasyonlar çok e, gene doğru bir yere başlık açtın. Sıklaştı. Ve az önce de benim açtığım başlık da önemli. Örgüte katılanların tarihi de yenilenmeye başlandı.
Evet.
Yani iki bin onlar belki yakında iki bin yirmi yeni gelenler diyecekler ki öyle bir katılım da kalmadı artık, Allah'a şükürler olsun. Dolayısıyla artık ben işin son safhasına geldik diyebiliriz. Özellikle Irak coğrafyası için. Ha, bunun bir sonrası Mehmetçiğin daha geniş çaplı büyük bir operasyonla Irak'ta yapacağı bir harekat. Onun da e, bana göre bir sonraki safhası Suriye'de yapılacak bir harekat olacaktır. Çünkü hani e, Afrin'de başlayan harekatı biz çok dillendirdik. Buradan ta Kandil'e kadar giden bir operasyon mu olur diye başlıklar açmıştık. Ben o zaman da devletimiz Mehmetçik sağa gösterip sol vurmayı sever. Belki de Afrin'i biz konuşurken bir anda Kandil'den başlayan buraya doğru yürüyen bir harekat da olabilir demiştim.
Evet.
Bana göre şu an o işliyor. Yani e, Barış Pınarı, e, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı gibi harekat bölgeleri Allah'a şükür artık e, sonlandı. Bir de Irak'tan e, başlayan büyük bir harekat. Orta sınır bölgede buluşan Mehmetçik bana göre bölgeyi artık hak ettiği e, mutluluğa kavuşturacak demektir.